Bugün Perşembe. Perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Kedici hanımefendi. YouTube'dan arkadaşımız bizlere annesi Emine Hanım'ın ölüm yıl dönümü için mama ve konserve gönderdi. Yavrular için de yetişkinler için de. Ben de arkadaşlarıma döküyorum bol bol. Gelin bakalım. Gel. Gel kuzum sen de. Gel şöyle. Ay düştü elimden. Pardon. Dur tekrar vereceğim. Bekleyin bir. Durun arkadaşlar. Bir saniye müsaade ederseniz. Tamam açtım. Hem zor oluyor açmak ve dökmek. Alın bakalım. Biz de iyi niyet ve dualarımızla Emine hanımefendi için gönderelim. Kedici hanımefendi. Kedici hanımefendinin annesi için. Çok teşekkür ederiz kendisine. Gel bakalım kuzum siz de. Gel. Al. Ama Havva hep siz yiyorsunuz. Bak bu çocuk yiyemiyor. Peki alın. Tamam gene açarım. Sorun değil. Var daha gene açarım. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Sorun değil. Gene açarım arkadaşlar. Hemen açayım tekrar bak. Çok teşekkür ediyorum Kedici hanımefendiye. Bizlere göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Yavruları da vereceğim. Önce yetişkinleri besleyeyim dedim. Bugün Ahmet abim getirdi beni. Çok teşekkür ederim. Uygundu. Taksiyle gelmedim bugün. Ağızlarını da kapatıyorum böyle kutularını hep. Gelin bakayım arkadaşlar. Bir tane daha hazırlamıştım. Onu da vereyim hemen. Böyle ağızlarını açıyorum. Hazır ediyorum böyle. Onları döküyorum etrafa. Rahat rahat da yiyor arkadaşlar. Gel. Gel bakayım. Kırmızı olan sen yemedin. Gel. Al bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Ama Havva sen her yere koşturuyorsun. Karamel de öyle. Yiyemiyor diye üzülüyordum. Şimdi karamel her şeyi bitiriyor. Yesin tamam, ne yapalım. Afiyet bal şeker olsun. Yavrulara ayrı vereceğim. Sana vermiyorlar mı? Gel kuzum sen. Gel. Al bakalım.
Gel. Gelin arkadaşlar böyle. Ah, gel bakalım kızım. Gelin böyle. Gel böyle gel. Gel alnı beyazcığım gel. Gelin arkadaşlar. Porsuk kız nerede? Annesinin yanında mı gene? Anne şurada aşağıda yatıyor. Al bakalım. Evet, böyle büyük bir temiz kontrol plak buldum. Sağ olsun Ahmet abi de arabasını aldı. Uzun bir şey. Şimdi yavrular dışarı çıktığında onlara yemek yedirebileceğim temiz bir yer lazım. O yüzden bu kontrol plağı getirdim. Çok teşekkür ediyorum bugün bizlere mama ve konserve yardımı yapan Kedici hanımefendi. Annesinin ölüm yıl dönümü dolayısıyla bizlere Emine Hanım annesinin ismi. Onun vefat yıl dönümü dolayısıyla gönderdi. Sularını da tazeledim arkadaşların. Tüm dualarımız ve iyi niyet duygularımız annesi için. Tamam, yapmayın arkadaşlar. Gene dökeceğim. İki dakika bekleyin lütfen. Hemen de ağzını kapatayım şöyle. Ağızlarını da kapatıyorum. Çünkü birbirlerinin ağızlarını kesebilirler. Çok teşekkür ediyorum. Kedici hanımefendi, annesi Emine Hanım. Annesi Emine Hanım ruhuna gitsin. Tamam, açıyorum gene. Bekleyin iki dakika. Bak çok var. Tamam mı? Gel kızım sen de. Orada tenekelerin başında bekleme. Siz karnınızı doyurunca yavruları da vereceğim. Sizden ricam o yavruların yemeğini, mamalarını yemeye çalışmayın. Tamam mı? Anne de burada. Yavru arkadaşlar da burada. Sekizli grupta ta aşağıda duruyor. Onlara da götüreyim de. Gel anneciğim. Nasılsın? İyi değil mi? Annenin o üç yavruyu ben dün Karşıtepe'ye gittim. Çok uğraştım. O yüzden de uzun video çekemedim zaten. Hep kısa kısa çektim. O bayrağın hemen altındaki o derenin oraya gittim. Yok yani orada o üç yavru yok. Burada yedi yavru var. Ee, on ya da on bir biliyordum. Şimdi şuraları bir arayacağım. Yağmur kesildi. Bizim arkadaşlar da zaten buraya koyduğum mamaları falan da hep kuşlar muşlar her tarafa girip yiyorlar. Ay. Kardeşler de burada hepsi birbirine sokulmuş yatıyor. Afiyet bal şekeri olsun. Sizler de arkadaşlar karnınızı doyurduğunuzda Kedici hanımefendiye ve annesi Emine Hanım'a teşekkür etmeyi unutmayın, tamam mı? Hava yedin mi kızım? Afiyet bal şekeri olsun sana. Hadi bakalım.